Ne oluyor ya?
Efendim?
Ne oluyor?
Ben Almanya'dan geliyorum da vatan toprağı topluyorum. Yarın gidiyorum. Vatan toprağı orada özlüyoruz biliyor musun?
Kulaklığım ne alaka yani?
Hanımefendi bir saniye. Ben anlamadım. Siz benden mi hoşlandınız?
Ne alakası var? Bir anda gelip kulaklığımı kesiyorsunuz.
Yok. Ben mi kesmişim? Hanımefendi bir elimde telefonum, bir elimde toprak var. Bu da toprak değil, bokmuş ya.
Yani toprak toplayayım derken bir de kulaklık mı keseyim dedim.
Ben kesmedim ki.
Ya. Kim kesti o zaman arkadaşım? Yani burada böyle duruyordum, kimse yok etrafımda başka.
Hanımefendi benden hoşlandıysanız söyleyebilirsiniz. Hani kendiniz mahsusdan mı kestiniz?
Ya ben senden niye hoşlanayım?
Yok yani Yok yani mahsusdan kesmiş olabilirsin hani ben diyaloğa girmek için falan da öyle şeylere gerek yok yani.
Şu an gördüm seni. Makas görüyor musun elimde?
Benim elimde makas görüyor mu?
Yani görmüyorum ama arkamda.
Yani başka bir yerimde de kesemeyeceğime de göre.
Bana yeni bir kulaklık falan alacak mısınız? Çünkü yani bunu kullanmam gerekiyor da benim.
Ne için? Bir dakika. Şöyle bir ver bakayım. Şunu buradan düğüm atsak.
Ya kardeşim ne düğümü?
Düğüm atsak. Düğüm domuz bağı. Domuz bağı atsak o çalışır. Bak ver.
Sen böyle insanların sık sık kesiyor musun? Bozuldu.
Kulaklık mı istiyorsun? Tamam 5 lira vereyim al kendine. Zaten 5 liralık kulaklık kullanıyor. Kaç para ki o?
Ya biz böyle halledemeyeceğiz gibi. Bence sen gerçekten git.
Tamam nasıl?
Sen git.
Gideyim mi?
Lütfen git, gerçekten sinirlendim. Zaten birazdan erkek arkadaşım gelecek.
Buraya mı geliyor?
Evet, buraya geliyor.
Döver mi beni?
Bilmiyorum, döver mi? Yani kulaklığımı da kesti de ayaküstü yürümeye de çalışıyorsun gibi.
Bilmem o. He. Ayaküstü yürümeye mi çalışıyorum?
Aynen.
Hanımefendi siz bana orada laf attınız.
Laf falan atmadım ben sana.
Evet.
Kulaklığımı kestin. Bir de arkada böyle de salağa yatıyorsun, bir şeyler falan yapmaya çalışıyorsun. Sinir ol.
Tamam ben şey için söyledim ya. Bunu koleksiyon yapıyorum biliyor musun? Şey mi?
Al başına çal o zaman. Al, zaten benim bundan sonra işime yaramayacak gibi.
Vallahi. Vallahi.
Kalkar mısın artık? Lütfen.
Niye kalkıyorum? Bura belediyenin bankı, ortak alan değil mi bura?
Ben önce oturuyordum.
E sen oturuyorsun ben de oturayım, ne olmuş yani?
Tamam da ben seninle oturmak istemiyorum.
Belki...
Ben burada önceden oturuyordum.
E tamam ben oturayım.
Sen
Hanımefendi belki ilaç içtim ishalim. Yerimden kalkamıyorum. Belki bırakacağım.
toprağa otur o zaman.
Ne?
Daha iyi olur senin için.
Toprağı mı? Zaten az önce bok tuttum yanlışlıkla.
Aynen.
Toprak zannettim, bokmuş. Köpek bokuymuş böyle yuvarlak yuvarlaktı, ben onu şey zannettim biliyor musun? Vatan toprağı diye bok götürüyorduk az daha. <laughs>
Ulan bok göndermiş adam.
Öyle.
Lütfen kalk.
Gidiyorum.
Lütfen.
Tamam.
Onu da al, kulaklığı da al, koleksiyonunu da eklersin. Hatta toprağını da al, vatan toprağını da.
Tamam ben sana bir şey itiraf edeceğim.
Evet.
Tamam ondan sonra gideceğim. Korkma. Ben kestim ama niye kestim söyleyeyim.
Niye
Bunlar Amerika'nın oyunu, Amerika'nın icadı bunlar. Bize müziklerle subliminal mesajlar veriyorlar, tamam mı? Laiklik elden gidiyor.
Yani iltica geliyor.
keseceğim kulaklık falan sana yardım.
Amerika, İsrail. Batı'nın oyunları bunlar. Bunlara inanmayın. Bunlara kanmayın.
Aynen.
Bunlarla bize emperyalist güçler bizi Batı'nın dayatmalarıyla çağımızı değiştirmeye çalışıyor. Biz Osmanlı torunuyuz, kulaklık kullanmayız. Ver mehteri. Birazdan sen Abdülhamit'i savundun diye burada <laughs> sıkıntı çıkacak.
Evet gerçekten al git şunu lütfen.
Vallahi.
Daha fazla şey yapamayacağım şu an.
Tamam özür dilerim.
Sinirlerim bozuldu.
Şimdi şöyle söyleyeyim o zaman. Ben bu kulaklığını kestim ya. Bunun fiyatını ben misli olarak karşılayayım. Özür dilerim senden. Kulaklığını kestiğim için korkuttuysam özür de diliyorum. Ve şurada bir arkadaşım var ağaçların orada. O arkadaşım oradan <laughs> bizi çekiyor. Böyle durumlarda insanların tepkisi ne olur? Onu ölçmek amaçlı yaptığım bir şaka videosuydu.
Tamam, teşekkürler.
Niye böyle bir şaka olduğunu söyledim halde imrenerek bakıyorsun bana?
Yani niye böyle bir şaka yapma gereği duydun onu bilmiyorum ama.
Ama şimdi şöyle yani insanların bu konuda nasıl tepkiler verebileceği hakkında güzel şeyler çıkabiliyor.
Yani tamam güzel ama hani kulaklıksız kaldım, ders diyordum.
Sert tepkiler çıkabiliyor. Tamam yok hemen almaya gidebiliriz bu arada. Kulaklığını da alayım. Bir de kulaklığın ücreti neyse 10 katını karşılayalım. Öyle bir anlaşalım olur mu?
Sadece kulaklığı alsan yeter.
Korktun mu?
Yok korkmadım, sadece sinir oldum.
Yasin biz bir kulaklık alıp geliyoruz. Kamerayı sallama şansın var mı?
Yayınlıyorum ha videoyu.
Tamam.
Tamam hadi gidelim.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Arda Güler gol atmış.
Salak mısın?
Yo niye öyle dedin ki bana ya?
Niye kesiyorsun kulaklığı?
Nasıl ya?
Burada polis falan yok mu? Ben polise söyleyeceğim ya.
Bir dakika hanımefendi.
Sen ne yaptın kulaklığımı kesiyorsun ya?
Tamam bir dakika, bir sakin ol, bir sakin ol. Şimdi hanımefendi bana ne olduğunu bir anlatın. Ben ona göre size bir şey söyleyeceğim.
Kulaklığımı kestin yani.
Ben mi kesmişim?
Evet.
Ama bu kadar sinirli olmanız güzel bir şey değil. Size bir papatya çayı ısmarlayayım. Bir papatya çayı için isterseniz.
Yok sağ ol.
Tamam otur, bir şey söyleyeceğim Allah aşkına.
Yok oturmayacağım ben ya.
Tamam yok.
Ben gideceğim.
Yo yo git, korkacak bir şey yok gerçekten. Bir iki dakika otur.
Yok istemiyorum.
Hayır rahatsız etmeyeceğim. Bir şey itiraf edeceğim de sana. O yüzden 2 dakika otur.
Tamam söyle.
Oturun öyle söyleyeyim lütfen. Şöyle bir durum var. Ben aslında açıkçası bir arkadaşımı aradım. Dedim ki bir kız var, yanına gitmek istiyorum dedim. O da nasıl yapayım dedi. İlk aşkta nefretle başlar deyince ben de dedim ki işte kulaklığını kesim.
Sen ruh hastası.
Ya ruh hastası değilim, şaka yaptım aslında. Ya bunlar Amerika'nın oyunu, Amerika'nın icadı bunlar. Dış minnakların oyunları. Bize subliminal mesajlar veriyorlar şarkıların arkasında.
Yok ben seni dinleyemeyeceğim.
Yo şarkıların arasında işte subliminal mesajlar veriyorlar. Laiklik elden gidiyor. İltica geliyor.
Gerizekalısın sen, ruh hastası.
Neyim? Gerizekalı mı?
Kulaklığım da sende kalsın, evet.
Hanımefendi orada yumuşak G var yalnız.
Sana ne, seni ilgilendirmez.
Hayır yani Türkçeyi de katlettiğiniz için. Sen niye bu kadar kızdın ki? 5 liralık kulaklık kullanıyorsun, gelmiş bana burada şey yapıyorsun ya.
Ya kes sesini be.
Ne 5 liralık kulaklık kullanıyorsun? He?
Aynen.
Yani bunlar dış minnakların oyunları. Avrupa'nın, Batı'nın, emperyalizm güçlerinin oyunları bunlar.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bir de duygusal duygusal müzik dinliyordun, o yüzden dedim ki canı sıkılmasın dedim.
Ya bu seni ilgilendirmez.
Yok yani söyleyeyim dedim yani.
O yüzden.
Bana niye öyle bakıyorsun? Şey miyim ben? Ruh hastası mıyım?
Evet.
Yani ruhsal psikolojik sıkıntı değil de bir ara böyle bir cinsel hap falan kullanıyordum. Onlar da çatal arasında, kaş arasında kıllanma falan yapıyor.
Gerizekalı ya.
Niye ya Allah aşkına hanımefendi, bunlar özel bir sağlık problemi.
Evet. Benimle muhatap olma istemiyorum.
Hatta beni ishal de yapıyordu da onu söylemedim yani.
Bir zahmet oldu.
Özür dilerim gerçekten. Numaranı versene bana.
Aynen.
Vallahi vereceğim mi?
Vermeyeceğim tabii ki de.
Instagram?
Onu da ver.
Tamam Snapchat ver hadi.
Hayır onu da vermeyeceğim.
Hadi MSN ver hadi. Facebook bir şey ver. Vardı senin oradan bir şeyler bir şey.
Aynen.
Niye vermiyorsun?
Sana ne?
Ne dışarıda herkes veren verene.
Dışarıda veren verene olanı bul o zaman.
Ha yok yani estağfurullah öyle demek istemedim yani, verirsen mutlu oluruz.
Yok sen mutlu olma.
Niye ben mutlu olmayayım, ben insan değil miyim?
Değilsin.
Niye yani bir kere versen Instagram'ını?
Hayır.
Bir kere versen ne olacak ya?
Bir kere versen ne ya?
Ya hayır Instagram'ını versen yani o anlamda söyledim.
Hayır.
Sen de çok fesatsın ya. Tam sana kulaklığını da geri alacağım.
Zahmet olacak.
Tam Instagram vereceğim mi?
Hayır.
O zaman kulaklığını almayacağım. Oh canıma değsin.
Tamam alma.
Arda Güler'e gol atmış ya. Haberin var mı?
Haberim var.
Sen benden mi hoşlanmadın?
Evet.
Bir saattir dudağıma bakıyorsun ama. Allah bakıyorsun burada.
Ben göz teması kurarım.
Ha öyle mi?
Aynen.
E ben de kurabilir miyim? Sakıncası olmazsa.
Sakıncası var.
E sen kurunca sakıncası vardı, ben niye yok?
Yok ben kurunca yok.
Aa. Yetişin arkadaşlar, burada sapık var diye bağırayım mı şimdi? Tamam bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bizim aslında bir YouTube kanalımız var. Böyle senin tepkini ölçmek amacıyla böyle bir video çektik. Kulaklığını kesmek için. Arkadaşım oradan bizi <laughs> öyle çekiyor. <laughs> Şaka yani şey, senin tepkini ölçmek için yaptım ve kulaklığının ücretini dilersen biz şimdi kameraman arkadaşımla birlikte yukarı çıkacağız zaten. Ben sana kulaklık alayım. Bir de hatta şey yapalım. Kulaklığın ücreti neyse 10 katını karşılayalım.
Kulaklık yeterli.
Kulaklık yeterli.
Evet.
E peki tamam. Okey mi?
Evet okey.
Tamamdır o zaman. Yasin Bey kulaklığı almaya gidelim. Bir de sana şey diyeceğim. Dilersen video yayınlamak istiyorum.
Evet olur, problem değil.
Tamamdır. Bir el sallama şansın var mı?
Ne yaptın?
Ya şey ben Almanya'dan geliyorum da gurbetçiyim ben, vatan toprağı topluyordum da öyle. Sen ne yapıyorsun?
Bunu sen yaptın.
Ne o? Yani ben icat etmedim onu.
<laughs> Çıldıracağım.
Kulaklık galiba.
Kulaklığım koptu.
Ya ben Almanya'dan geliyorum. Acun abiye çıkacağım da vatan toprağı topluyorum. O yüzden şey yaptım da öyle.
Vatan toprağım.
He, vatan toprağı. Orada çok özlüyoruz buraları. Yani biz seviyoruz. Buraları seviyoruz da düzeni kurduk, gelemiyoruz. Ne oldu?
<laughs> Orada makas var.
Makas ben de orada gördüm yeni, yani benim değil o.
Öyle mi?
Evet o yüzden. Niye?
Gerçekten mi?
Ben yapmadım ki. Niye öyle şey yaptın ki? Bakayım dur bir. Ama bunu yapıştır.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada makas var. Burada müzik dinliyorum.
He. Tamam bir şey diyeceğim. Bunu yapıştırabiliriz.
Kulaklığım kesildi. Ya öyle yapıştırmak bir şey değil mi?
Yapıştırabiliriz mi?
Niye böyle bir şey yaptın onu anlayamadım ben.
404'te yapıştırırız bunu.
Bunu niye böyle bir şey yaptın?
Tamam bir şey diyeceğim, açıklayacağım ama kızmayacağım bana, olur mu?
Söyle.
Tamam küçük bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi ben böyle baktım sen dertli dertli müzik dinliyorsun.
Dertli değildi. Belki neşeli bir müzik dinliyordum.
Neşeli bir müzik miydi?
Belki de öyleydi.
Vallahi dertli değil miydin?
Yani dertli hissetmiyorum.
Hadi ya. Sen niye bana öyle korkmuş gibi bakıyorsun ki ya? Anam.
Tam bir şey söyleyeceğim. Bak geldim buraya, bana sormadan yanıma oturdun.
He.
Kulaklığımı kestin, müziğimi engelledin.
He.
Şu an burada ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya ben yanına gelip seninle tanışmak istemiştim de o yüzden şey yaptım da öyle. Yani vallahi he.
Aa, öyle mi? Tamam. Hadi o zaman yani müsaade isteyeceğim.
Ha benden mi?
Hani ben de kalkıp gidebilirim şu an ama ilk tercihim olmaz.
Benden mi sıkıldın acaba? Şey korkuttu mu seni?
Yani münasebetsiz oldu biraz.
Vallahi. Ya bir arkadaşımı aradım dedim bir kızla tanışmak istiyorum, ne yapayım?
Evet.
İyi ki vallahi o sen değil misin?
Ha, o ben değilim. O ben değilim.
He niye?
Evet.
Beni mi beğenmedin? Bunu bileyim de
Beğenmek, beğenmemek ne alaka anlayamadım.
ya bilmem, beğenseydim belki de hani şey yapardım, tanışmak isterdim diye düşündüm de o yüzden şey yaptım öyle.
Yo, hiç öyle bir bakış açım yok zaten.
Vallahi.
Hiç öyle bir arzum da yok.
5 liram var mı? Dolmuşa bineceğim de öyle şey yaptım da ya.
Evet ya, sana 5 lira vereceğim, git ama olur mu?
Vallahi vallahi 5 liraya da dolmuş kalmadı aslında, 18 lira olmuş da 5 liraya yeterli olur gibi.
<laughs> Lütfen git.
5 lira mı?
Evet.
Gerçekten yani şey misin yani, insan bir oradan 5-10 bir şeyler atabilir yani.
Evet. <laughs> Lütfen git ya.
Neyse. Sağ olasın.
Kulaklığım kesildi. 5 lira verdim artık git ya lütfen.
He gideyim mi? Bunu ne yapayım?
Evet.
Bu benim olsun mu?
Senin olsun.
Sen benden mi korktun?
Ben sence birinden korkacak birine mi benziyorum oradan bakın?
Yo.
Tamam, senden korkmadım. Sadece gitmeni rica ediyorum.
He tamam gidiyorum o zaman ben.
Hoşça kal.
Bunları da dinleme zaten. Bunlar Amerika'nın icadı, Amerika'nın oyunu bunlar. Bunlarla bize subliminal mesajlar veriyorlar. Şarkıların arasına koyuyorlar subliminal mesajları, bizim beynimizi yıkıyorlar. Laiklik elden gidiyor. Gitmiyorum ya.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani onu söyleyeyim dedim ya.
Geçmiş olsun kardeş. <laughs> Allah bana müsaade ya yani artık.
Vallahi kardeş mi kardeş demeseydin lazım. Tamam bir şey de, son bir şey diyeyim ondan sonra git, olur mu?
Tamam.
Tamam. Ben halk oyunlarında yeni bir şeye çıkacağım da öyle tiyatroya falan. Yeni bir benim akımım var. Onu yapmak istiyorum. Bu TikTok'ta da çok akım olacak diye düşünüyorum. Sana da o akımımı göstereyim. 5 liraya da cebe attım, sağ olasın, Allah razı olsun. <laughs> Şöyle bir saniye. 10 üzerinden bana puan ver, gideceğim. Tamam mı?
Ne? Halk oyunu göstereceksin bana şu an.
Ya şöyle bir... Yo tabii bu halk oyununda bir akımdır bu bizim aramızda.
Ha, ha.
Bunu TikTok'ta da bunu paylaşacağım. Bu yıkılacak. Yerler yıkılacak. Bu arada ben TikTok'ta karizmatik güvenlik sayfam var. Karizmatik güvenlik.
Karizmatik güven.
He öyle part time olarak karizmatik güvenliklik yapıyorum. Güvenliyim. Öyle. Yani ekmek falan istiyorlar, yukarı çıkartıyorum falan.
Bu arada TikTok'um yok.
20 saniye falan sürecek. Sana göstereyim üstünden yani.
Aa, benim üzerimde mi?
Hayır hayır ben şimdi yapacağım, sen puanla.
Ha, tamam. Bana dokunmadan ne istiyorsan yap. Anlaştık.
Yo sana niye dokunayım ya? Allah seni beni iyice sapık yaptın ya.
Tamam. Dinliyorum evet.
Ha tamam bak.
Nasıl? Güzel mi?
Sana puan 9 kanka.
Vallahi. Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Kötü müydü ya? Niye? TikTok'ta bu patlayacak, meşhur olacağım ben. Karizmatik güvenlik.
Gerçekten çok kötü.
Vallahi kötü mü? Niye benim sanki deliymişim gibi bana muamele yapıyorsun?
Gerçekten çok kötü. Ay, delisin biraz ya bu arada.
Vallahi. Güvenliğe ihtiyacınız var mı? Ben size kartımı vereyim.
Vallahi senin biraz var gibi.
Vallahi.
<laughs> Aynen.
Kartımı vermeyeyim mi?
Aynen. Hiç almayayım.
PRC işi de yapıyoruz. Her türlü doğrama, dövme, halı, kilim, yolluk yapıyoruz yani. <laughs> Vereyim mi kartımı? Tamam, bir şey diyeceğim. İsim neydi?
Benim mi?
He.
Yağmur.
Yağmur, korkuttuysam <laughs> özür dilerim. Kusura bakma. Şöyle diyeyim. Şurada bir tane kameram var. Arkadaşım bizi oradan çekiyor. Ben aslında bir yani YouTube kanalına video çekiyorum. YouTuber'ım. Böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı. Yani senin tepkini ölçmek amaçlı yaptığım bir videoydu.
Böyle bir an geldin zaten şu kulaklığın haline bakarsan.
Tamam, şu şey diyeceğim.
Yani birkaç ihtimal var ya deliydin orada.
He.
Çünkü Almanya'dan gelip toprak topladın ondan böyle saçma bir şeyler.
<laughs> O videonun absürtlüğünü korusun diye.
Ya da güzel diyeyim ya.
Teşekkür ederim. Şimdi kulaklığını kestim ya. Kulaklığın değeri neyse biz 10 katını karşılayalım. İşte bunu IBAN'dan maddi anlamda parası neyse 10 katını karşılayalım. Birbirimizi üzmemiş olalım, olur mu?
E tamam, IBAN atıyorum o zaman. Bana bir 10K gönderirsin.
Tamam, sen bana <laughs> 10K mı kaç para? 1000 lira mı o ya?
E,
1000 lira oldu mu?